Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, biber ektik biz buraya, hobi bahçemize biber, patlıcan, kabak, salatalık ve bunların beslemesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi biberlerimizin üzeri dolmuş. Patlıcanlarımız adam boyuna çıktı maşallah, üzeri doldu. Bunların beslemesini yapıyoruz. Bitkilerimizin dibine şu koladan dökeceğiz arkadaşlar. Peki kolayı niye döküyoruz? Bunun faydaları nelerdir? Bunun hakkında konuşacağız. Normalde ben hep geleneksel tarımdan ve normal gübrelerden bahsediyordum. Bu sefer bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. Kola biliyorsunuz, insanlarımız herkes tüketiyor bunu. İnsana fazla bir zararı, biraz asitliği var ama fazla bir zararı olmadığı için sonuçta kimyasal gübrelerden daha iyidir. Bitkimizi organik bir şekilde besleyeceğiz. Hem de böyle bol, verimli, daha güçlü, topla topla bitmeyecek ürünler olacaktır bu sayede. Kolanın içinde bulunan arkadaşlar bitki besin maddeleri azot, fosfor, potasyum, magnezyum, kükürt ve kalsiyum gibi makro bitki besin elementleri sayesinde bitkilerimiz coşacak, adeta bir hafta 3 gün içinde tanıyamayacak duruma gelecektir. Hem de böyle bol verimli bitkileriniz olacaktır. Patlıcanlarım 70-80 santime çıktı. Şimdi oturuyorum, birazdan kalkacağım. Topla topla bitmiyor. Biberlerimiz keza öyle. Şurada öbür sıradaki biberlerimizi de görüyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar kolanın içinde bulunan mikro besin elementleri demir, çinko, mangan, bor, bunun gibi molibden, bunun gibi mikro bitki besin elementleri sayesinde bitkimizin hiçbir şeye ihtiyacı kalmıyor. Belki internetten duymuşsunuzdur arkadaşlar. Kolada böcek öldürücü özellik de var. Bunu şişeye katıp spreyleme halinde attığınız zaman kırmızı örümcek, beyaz sinek, yeşil kurt gibi bütün haşerelere karşı hem topraktakilere hem de havadakilere karşı etkili bir şekilde çözüm sunuyor arkadaşlar. Müsaadenizle bir yudum alayım şu koladan.
Değerli dostlar, beni daha önce takip eden arkadaşlarımız ilk defa böyle bir video görüyor benden ve şimdiye kadar seyrettiğinden bir anlam çıkaramadı. Yeni seyreden arkadaşlar da hemen yapalım fikrine girmiştir. Bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Kola arkadaşlar içmek içindir. Bitkilere verilmez kola. Bunu ben niye söyledim? Demin söylediklerimin hepsini unutun. Bunlar arkadaşlar şu anda YouTube'da olsun, normal internette olsun bir sürü abuk sabuk video var. Gerçekle alakası olmayan, temel dayanağı olmayan, şu bitkinin suyunu sıkıp bitkiye verdiğiniz zaman coşuyor. Şunu atalım, bunu atalım. İşin cılkı çıktı neredeyse. Bu videoyu onlara tepki göstermek için çekiyorum. Gerçek bilginin kıymeti olmayan Türkiye'de bu gibi videolar daha çok rağbet görüyor. Farkındalık oluşturabilmek için ve gerçekleri size anlatabilmek için bu videoyu yapıyorum. Ve hobi bahçesinden daha fazla da video gelmeyecektir. Çünkü domates toplamamız başladı. Takip eden arkadaşlarımız biliyor. Değerli dostlar, temel bilgiler vardır. Bu bitkilerin ihtiyaçları vardır. NPK dediğimiz makro bitki besinleri. Bu bitkilerin buna ihtiyacı vardır. Ve literatürde arkadaşlar organik olarak iş yapan bütün ürünler ticarileşmiştir. Mesela solucan gübresi iş yapıyor ama ticari olarak satılıyor. Bitkisel esansiyel yağlar vardır. Daha önceki videolarımda var. Centile gibi. Kırmızı örümcek ve beyaz sineğe biraz etkili fakat esas işi fusarium ve kök çürüklüğü hakkında çok güzel iş yapıyor. O da bitkilerden üretilmiştir. Bu durumda organik olarak besleme yapacak arkadaşlara tavsiyem şudur arkadaşlar. Yani bir hobi bahçesi yapacaksınız ve bunu organik bir şekilde yapmak istiyorsunuz. Kimyasal gübre kullanmak istemiyorsunuz. Bunu saygıyla karşılarız. Bunun için yapacağınız bol miktarda yanmış hayvan gübresi kullanmak ve besleme zamanında da agromineral gübreler var arkadaşlar. Agromineral gübrelerden kastımız içinde şilempe ağırlıklı, şilempenin içine biraz NPK karıştırılmış ve bunun hem bitkiye hem insan sağlığına hiçbir şekilde zararı olmayan ürünler piyasada ticari olarak satılmaktadır. Yoksa her bitkinin suyunu sıkıp Çayını yapıp bitkiye fayda sağlamıyor. Artı bazı ürünler var mesela. Buradan arkadaşları da bu işi yapıp arkadaşları da rencide etmeyecek şekilde şunları söylemek istiyorum. Adam video yapıyor ve hiç alakası yok. Bunun içinde bulunan azot, fosfor, potasyum gibi elementler diyor. Halbuki sıfır, hiçbir alakası yok. Ama mikrobiyal olarak toprak etkinliğini artırabilecek basit uygulamalar var. Bunu bitki besini diye milleti kandırmanın bir alemi yok. Bunun için bunlara bir tepki olarak bu videoyu çektim. Bu arada kesinlikle kolayı bitkilere sıkmıyoruz. Bitkilerin köküne dökmüyoruz. Kolanın içinde bulunan yüksek miktardaki şeker biraz toprak canlılığına fayda eder ama zararı daha çok olur. Yaprakların yüzeyine de sıkarsanız böceklerin daha çok ilgisini çeker, daha çok zarar eder. Bazen Hindistan gibi ülkelerde bunu biraz yapıyorlar. O da tamamen reyting amaçlı hareketlerdir arkadaşlar. Bu arada patlıcanlarımız da böyle olmuş. Bahçemiz de çok güzel oldu. Bu bir besleme videosu değildi. Bu sadece internette bir sürü abuk subuk video dolaşıyor. Bunların temel dayanağının olmadığı, gerçek bilgilerin de hiçbir zaman kıymetinin olmadığı Türkiye'de bunların olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Kısa bir video olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.